Erdoğan önemli bir açıklama yaptı arkadaşlar. Nerede? Rize'de.
Kardeşlerim, hangi görevde olursanız olun, ister il başkanı olun, ister belediye başkanı olun, ister milletvekili olun. Size benim vatandaşlarımdan herhangi birisi gelir, sizden bir işin yapılmasını, gereğini istiyorsa onu bir başka yere havale etme hakkınız yok. Bunu yaptığınız sürece ben genel başkanınız olarak sizlere hakkımı helal etmiyorum. Bu Cumhurbaşkanı çok şikayetler alıyor.
Bugüne kadar yan gelip yatanlar, millete dokunmayanlar, milletten köşe bucak kaçanlar, derdini anlatırken omzuna dokunup hallederiz ya deyip arkasını dönenler, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözü hepinize. Eğer içinizde zerre kadar utanma duygusu kalmışsa Erdoğan'ın bu sözlerinden sonra arkanızı dönüp gitmeniz lazım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki her zaman olduğu gibi videolarımızı beğeniyoruz, paylaşıyoruz ve daha çok izlenmesini sağlıyoruz. Çünkü YouTube'un algoritması diyor ki ne kadar beğeni o kadar izlenme. O yüzden bu videoyu izlemeden önce lütfen beğenilerimizi yapalım. Öylece kurulalım, kameranın karşısına geçelim. Evet, tekrar hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız, Özgür Özel bu ülkenin yüzde elli iki ile seçilmiş Cumhurbaşkanı, yüzde elli ikiyi özellikle altını çizerek söylüyorum. Yani halkın yüzde elli ikisi Recep Tayyip Erdoğan bir dönemde değil, birkaç dönem Cumhurbaşkanı seçmiş. Halk o kadar Recep Tayyip Erdoğan'a aşık, halk o kadar Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyor, halk o kadar Recep Tayyip Erdoğan'ı bağrına basıyor. Birkaç gün önce Özgür Özel şöyle bir çağrı yaptı. Ey Recep Tayyip Erdoğan!
Sokağa çıkamayacaksın, pazara varamayacaksın, çarşıda dolaşamayacaksın, il kongresinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni yuhalatacaksın. Hadi canım sen de, hadi canım sen de. Seni il kongresine değil, illerin pazarlarına gitmeye, ilçe başkanlarıyla değil, o ilçelerin halkıyla buluşmaya davet ediyorum. Hodri meydan, sokağa çıkamayan adam, kongre adamı, salon siyasetçisi seni. Çık sokağa, hodri meydan görüşelim.
Recep Tayyip Erdoğan'ın halkın arasından çıktığını unutan Özgür Özel'e cevap birkaç gün sonra geldi. Erdoğan Ayasofya Camii'nin orada halkıyla buluştu.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Sizi çaya davet edebilir miyim? Şöyle Ayasofya'ya kadar. Şurada otel var meydanda.
Ya iftara yetişmem lazım.
Başka zaman sözümüz olsun Cumhurbaşkanı.
Endonezya. Bize bırak. Halledecek, konuşun, konuşun. Bak geldi burada. Halledecek, söyledim. Bu kadar yakından. Evet. Bak işte bu kadar yakından görüyoruz. Evet.
Dedim ya, Erdoğan öyle Özgür Özel'in dediği gibi halktan uzak biri değil. Camiye gider, Kur'an okur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Sadakallahul azim.
Başsağlığına gider, hepimizin gurur duyduğu o görüntüyü bize verir.
Elif lam mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Ya İlahi ya Rabbi, kısa bir süre önce şehrimizdeki kazada ebediyete uğurladığımız on bir kardeşimize rahmet eyle.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dur durak bilmiyor arkadaşlar. Halkın arasında, kendi partililerin arasında dünya liderleriyle görüşüyor, seyahatler yapıyor, yorulmak nedir bilmiyor. Tabii Özgür Özel bunları bilmediği için ya da görmediği için, hani diyor ya kulakları işitmiyor, gözleri görmüyor. İşte öyle bir mesele. Erdoğan önemli bir açıklama yaptı arkadaşlar. Nerede? Rize'de. Nerede? Trabzon'da. Birçok açıklama yapıyor elbette ama bu seferki açıklaması tam da beklediğimiz bir açıklamaydı.
Kardeşlerim, hangi görevde olursanız olun, ister il başkanı olun, ister belediye başkanı olun, ister milletvekili olun, size benim vatandaşlarımdan herhangi birisi gelir, sizden bir işin yapılmasını, gereğini istiyorsa, onu bir başka yere havale etme hakkınız yok. Bunu yaptığınız sürece ben genel başkanınız olarak varsa sizlere hakkımı helal etmiyorum. Bazılarına bu söylediklerim zor gibi gözükebilir. Ama bilin ki ha bu genel başkan, bu cumhurbaşkanı çok şikayetler alıyor. Bu şikayetleri ben burada haykırmam lazım. Hepinizin bunu bilmesi lazım. Bazı arkadaşlarım bu söylediklerimi imkansız görebilir.
Halbuki ne diyor şair? Davası hak olanın yardımcısı Allah'tır. Hak olan davada zafer muhakkaktır. Öyleyse biz siyasetimizi yaparken başka hiçbir şeye ve hiç kimseye değil, hak olan davamıza hizmet etmeye bakacağız. Tekrar altını çizerek ifade ediyorum. Bunları herhangi bir çıkar, kazanç, makam, mevki beklentisiyle değil, davamızın bizlere yüklediği mesuliyet bilinciyle yapmak mecburiyetindeyiz. Aksi takdirde partiyi ticarethaneye çevirirsiniz. Bu bizim asla müsaade etmeyeceğimiz, rıza göstermeyeceğimiz, göz yummayacağımız bir durumdur. Türkiye'de ticarethane gibi çalışan yeteri kadar parti var. Sivil toplum kuruluşları var. Belediye ve benzeri yer zaten var. Ama AK Parti böyle olamaz. Millete hizmet için kendilerine tahsis edilen kaynakları kimi terör örgütlerine aktarır, kimi çeşitli organizasyonlar üzerinden yağmalar, kimi hiçbir eser üretmeden çarçur eder, kimi nefsini tatmin için etrafına dağıtır, kimi siyasi kariyerini inşa etmek için kullanır. Bunun adı siyaset değil. Açık söylüyorum. Millete ihanettir. Yüce Mevla bizi böyle durumlara düşmekten muhafaza eylesin. Daha önemlisi bizim böyle süfli tartışmalarla, sinsi ayak oyunlarıyla, kapalı kapılar ardında yürütülen siyaset mühendislikleriyle işimiz olamaz. Çünkü biz Cumhuriyetimizin ilk seksen yılında yapılandan üç kat, beş kat, on kat, yirmi kat fazlasını yirmi iki yıla sığdırmış bir iktidarız.
Evet, bugüne kadar yan gelip yatanlar, milletin derdiyle dertlenmeyenler, millete dokunmayanlar, ben tanımadığım numaralara çıkmam diyenler, milletten köşe bucak kaçanlar, derdini anlatırken omzuna dokunup hallederiz ya deyip arkasını dönenler, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözü hepinize. Eğer içinizde zerre kadar, bakın tekrar ediyorum, zerre kadar utanma duygusu kalmışsa Erdoğan'ın bu sözlerinden sonra, hani tarif ettiği o kişilerden bahsediyorum, Derhal dedi ya, burası şirket değil. Arkanızı dönüp gitmeniz lazım. Yahu bu ülkenin Cumhurbaşkanı bana hakkını helal etmiyor. Ha bu konuşmadan ders çıkarırsan, ben geçen hafta Mimar Sinan Camii'nde Murat Kurum'la karşılaştım arkadaşlar. Cemaatin ortasında tek başına öyle korumaları da uzaklaştırmış, oturmuş namazını kılıyor. Yanına gittim, dedim ki namazdan sonra vaktin var mı? Dedi ki Hadi Bey, bu Mimar Sinan Camii'nin yapılışında benim çok emeğim var dedi. Ve ben burada biliyorsun Emlak Konut Genel Müdürlüğü'nü yaptım. Buradaki insanlarla epeydir görüşmedim. Komşularımla epeydir yüz yüze gelmedim. Ben dedi oraya ineceğim, beni sevenlerle hasret gidereceğim dedi. İndik aşağıya, dolaştık. Gerçekten büyük bir karşılama. Herkes gören sarılıyor. Murat abi diyenler oluyor. Bakanım yok yani. Neyse oturduk. AK Parti ilçe başkanı var. Önceki dönem belediye başkan adayı var vesaire. Murat Kurum oturuyor. Önce hasbihal, önce sohbet, sonra çaylar geldi. Çaylarını içerken Murat Kurum Yeni Sahra Mahallesi'ni sordu mesela. Barbaros Mahallesi'ndeki bir takım sıkıntıları sordu. Orada vatandaş geliyor dedi, bize hala bir şey yapmadık mı? Efendim şurayla ilgili yok kardeşim dedi. Bana çözümle gel. Bana bahaneyle gelme dedi. Bana vatandaşın işini çözerek gel dedi. Biz bunun için varız dedi. Bunun için hizmet etmeye talip olduk dedi. Eğer biz millete dokunmayacaksak, ona arkamızı döneceksek, oyalayacaksak niye biz iktidar olduk dedi. Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması ne diyor? Millete arkasını dönen burası şirket değil diyor. İşte bakan dediğin ya da Recep Tayyip Erdoğan'ın milletin emrinde olmasını istediği bakan bu bakan. Başka bakanlar da var. Mesela Ali Yerlikaya müthiş bir performans sergiliyor. Ama ne yapıyor? Reklamı yapmıyor. Daha doğrusu şov yapmıyor. Daha doğrusu kendine oynamıyor. Daha doğrusu kendi siyasi ikbalinin peşinden koşmuyor. Dürüstçe, namuslu bir şekilde işini yapıyor. Tanıdığım, bildiğim için söylüyorum. Her gün kendi kendine dua ediyor. Ya Rabbi beni kibirden, riyadan uzak eyle diye. Şimdi böyle bakanlar var. Bir de tabii milletten uzak bakanlar var. Mevcut bakanların içerisinde şikayet edebileceğimiz bakan var mı? Yani onu bilemem. Onu en iyi şikayetleri alan
Bu Cumhurbaşkanı çok şikayetler alıyor.
Recep Tayyip Erdoğan biliyor ve önümüzdeki dönemde büyük bir ihtimalle gereğini yapacak. Şimdi tabii sadece bakanlardan bahsetmedi Erdoğan. İl başkanlarından, milletvekillerinden, partideki yöneticilerden de bahsetti. Kimler var, kimler var? Mesela il başkanları abi o makama oturduğu andan itibaren Böyle bir acayip bir şey oluyor adam. Ya koruma ordusu, işte gelenler, gidenler, önünü ilikleyenler falan. Adam daha önce halkın içindeyken bu şatafatı, bu koruma ordusuyla gezdiği zaman farklı bir yere gidiyor. Ben İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'nin yerine gelen Abdullah Özdemir'i çok beğeniyorum. Genç bir siyasetçi ve mücadeleci ve kibirden uzak. Şimdi Osman Nuri Kabaktepe kötü bir adam mıydı? Hayır, değildi ama başarısız oldu. Büyük umutlarla İstanbul İl Başkanlığı'na getirildi. O da uzaklaştı milletten. Yani sesleri duymadı. Duymayınca e, İstanbul İl Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı temsil ediyor. Sonuç ortada. Anadolu yakasında iki tane belediye bıraktılar ya, iki tane. Birisi Pendik, birisi de Ümraniye. Belediye başkanı mesela Tevfik Göksu. Ya arkadaş, gerçekten acaba bu diğer belediye başkanları bunları görmüyor mu? Bunların nasıl davrandığını, insanlara nasıl yaklaştıklarını bilmiyor mu? Kim ararsa arasın, gecenin on ikisinde ya da sabahın altısında tak diye telefonda. Ve konuşması da şu: buyur ağabey, ya vatandaşa böyle yaklaşacaksın. Ben tanımadığım numaralara çıkmam diyen çok kişi var hala AK Parti'de. Şimdi bakın, geçmişte örneklerini verdim. Çok da acımasız olmak istemiyorum Efkan Ala'yla ilgili. Ya Hakan Bayrakçı arıyor, diyor ki kişisel bir mesele değil arkadaş. Ben Efkan Ala'yı aradığımda önemli bir konuda görüşmem gerekiyor dedim. Bana yazdı, vaktim yok, üç ay sonra görüşebiliriz diye. İşte o Efkan Ala Habertürk ekranlarında ne diyordu? Bütün kalelerimizi alıyoruz.
Ee, Bursa'da gayet durumumuz iyi ama Bursa her seçimde muhalefet tarafından, hatırlarsınız daha önceki seçimde de e, Sayın Kılıçdaroğlu e, efendim Bursa'yı alıyoruz, Bursa şöyle <laughs> olmadı, olmaz. Şimdi de efendim Bursa şöyle böyle, çünkü Bursa önemli bir e, e, mega kent, önemli bir metropol. E, bugün on sekiz milyar dolar ihracatıyla, efendim, üretimiyle, e, bütün e, TOGG'la, efendim e, birçok e, üç ayrı sektörün de merkezi olması hasebiyle çok önemli bir il. Ama her seferinde de Bursa e, gerekli cevabı verdi ve Türkiye vizyonunun yanında durdu. Çünkü Bursa üreten şehir, üretimi ciddiye alan bir iktidar var. Onunla işbirliği halinde çalışan bir yerel yönetim var. E, tarihine, kimliğine, kültürüne sahip çıkan bir anlayışla yönetiliyor ve vizyoner e, bir biçimde ileriye doğru Bursa'yı nasıl taşırız diye bakanlarımız, hükümetimiz hep birlikte biz çalışıyoruz. E, bunu görüyor Bursa'mız e, ve e, onun için de orada hiçbir tereddüt yok.
Ve ne yazık ki bütün kaleler bir bir yerle yeksan edildi. Şimdi buna rağmen ben dedim ki Efkan Ala hala o koltukta nasıl oturabiliyor? Ve Cumhurbaşkanı vekili, Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan. Ya arkadaş, fark atılmış sana. Hem de büyük bir fark. Ama sen hala o koltukta oturuyorsun. Bu da yetmezmiş gibi birkaç gün önce çıkmış açıklama yapıyor. Diyor ki üye sayımızı arttırdık. Ya üye sayın elli milyon olsa ne olur? Mansur Yavaş senin aday gösterdiğin adama yüzde otuz fark atmış. Yüzde otuz. Ve buna rağmen sen hala koltuğunda oturuyorsan demek ki sen o koltuğa yapışmışsın. O koltuktan kopman lazım. Ha şunu söyleyeyim. Hakan Han Özcan kötü bir adam değil. Gerçekten iyi bir adam. Samimi bir adam. Dürüst bir adam. Fakat efendim deniliyor ki Turgut Altınok'u o da istemiyordu. Tamam abi. O zaman niye aday oldu? Eğer sana rağmen Turgut Altınok Ankara'da aday olmuşsa demek ki sen il başkanlığını yapamamışsın. Demek ki sen yumruğunu masaya vuramamışsın. Sen görmene rağmen Ankara'da hezimet yaşayacağını bile bile bunda ısrar etmediysen, peki efendim demişsen yine suç sende. Neyse, sonuçta AK Parti kongre sürecini yaşıyor ve her geçen gün yeni bir değişim gerçekleşiyor. Benim söylediğim şey şuydu en başından itibaren. Kardeşim, Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği milletin adamlarını iş başına getirin. Kendi adamlarınızı iş başına getirdiğiniz zaman yine kaybedersiniz, yine kaybedersiniz, yine kaybedersiniz. O yüzden vatandaşın şikayeti bize de geliyor. Sadece Recep Tayyip Erdoğan'a gitmiyor. Vallahi de billahi de millet kan ağlıyor. AK Partililer kan ağlıyor. Ama şöyle bir şey diyorlar. Ya arkadaş, biz Recep Tayyip Erdoğan'dan vazgeçemiyoruz. Biz bu belediyelerde bu seçimi niye kaybettik? Hala bunun farkında değil mi bizim yöneticilerimiz diyorlar. Ve bu yüzden de şikayet üstüne şikayet. Yani sadece bana değil, hepimize. Cumhurbaşkanına giden şikayetler onlar. Tedbirin alınması lazım. Erdoğan'ın bu çağrısı önemli kardeşim. Erdoğan'ın bu çağrısından sonra hala aynı tas, aynı hamam devam edilirse ve Erdoğan'ın o sözleri şuradan girip şuradan çıkarsa önümüzdeki seçimde AK Parti diye bir şey kalmaz kardeşim. Onun için Erdoğan'ın sözüne kulak verilmeli ve gereği yapılmalı. Ha, bir şey daha söyleyeyim. Şikayet almakla olmuyor. Veya Sayın Cumhurbaşkanımızın hakkımı helal etmiyorum demesiyle de olmaz bu iş. Abi adam direniyor, yapışmış o koltuğa. Kaldıracaksın, kapının dışına bırakacaksın. Kapılar kapatılmış. Efendim şu diyor ki ben gelim, hayır diyor. Öbürü diyor ben de varım, hayır diyor. Kim diyor? Erdoğan demiyor. Erdoğan diyor ki kapılarımız sonuna kadar açık.
Katılmak isteyen Herkese kapımız açık.
Ya mesela Ahmet Davutoğlu güzel şeyler söylüyor. Yani diyor ki ben kopmadım. Hata yaptı mı? Yaptı. Ama ben kopmadım diyor. Yok sen gelemezsin diyor. Müsaade edin de Recep Tayyip Erdoğan karar versin kardeşim. yüzde elli iki ile Cumhurbaşkanı seçilen ve bir defa değil birkaç kez seçilen Erdoğan karar versin. Bilmiyorum, haksız mıyım? Hadi sizin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.